Evet, şu an bebeğiniz e, belki canınız çekebilir bir dolma biber büyüklüğü kadar. E, bu haftada bebeğinizin e, hassas cildini amniyotik sıvıdan korumak için olan vernix tamamen vücudunu kapladı. Bebeğiniz artık merkezi sinir sistemi çok iyi geliştiği için sizin sesinize tepki verebilir, daha rahat, sizin faaliyetlerinize, ortamdaki seslerinize cevap verir düzeydedir. Bu dönemde bebek aynı yerde tık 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 böyle bir hareket hissedersiniz ritmik. Bebeği hıçkırık tutar. Bebek hıçkırmaya başlıyordur. Ee, hani sizi bu panik yapmasın. Aslında iyi bir şey, diyaframın olgunlaştığını gösterir. Ondan sonra bir de saçları artık oluştu diyebiliriz. Yavaş yavaş saçları da çıktı. Kafasındaki o lanugo dediğimiz ilk tüyler geride kaldı. Saçları yavaş yavaş oluyor. Zaten bunlar da doğumdan sonra dökülecek. Onları da söyleyeyim. Şimdi yirminci hafta ne yapmalısınız biliyor musunuz? Ee, en önemli şey annenin bebekle ilgili ayrıntılı ultrasona gitmesi. Bebeğin akciğerine, böbreklerine, kafa içi yapılarına birebir perinatolog ve alanındaki uzman bir radyolog tarafından baktırması. Ee, bu haftada e, yani